Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Oyun dünyasından hepinize merhaba. Şimdi ganimet savaşı yapacağım. Her zaman yapıyorum. Bu 3. bölüm olacak. Asker yine hep aynı. 96 barbar, 70 okçu, 7 tane de dal kavuk. Dal kavuk şansına geldi herhalde. Savaş bakalım neler çıkacak. Oo, bu ganimeti iğrenç. Ganimeti bir 100 bin 200 bin olsun, onlara da alalım. Eğer çok geçince bulamazsak 5 50 bine falan dalarız. Oo, iyi de güçlü, duvarları 7 seviye yapmış, bayağı iyi. O kupa için bunu alabiliriz. Kupa. Kupa olsun bu. Ganimet savaşı şu an bayağı iyi. Devler hiçbir şey yapamadı. O bir yıldız aldık, iyi. İnşallah 3 yıldız alırız. 33 kupayı da alırız. 33 kupa çok büyük bir rakam. İzleyelim ve görelim. Bu arada abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Ses biraz kısalım. 3 yıldız bence alamayacağım ama 2 yıldız alacağım. Bir ihtimal 3 yıldız inşallah alırım da. İnternet mi diyor var. <clears throat> Mevziden kaçıyor. 2 yıldız aldık. 14 falan kupa alırız. O 22 aldık. Beklediğimden daha da yüksek aldık. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.